Merhaba gençler ve daima genç kalanlar. Akademik dünyadaki çarpıklıkları dile getirmek için açmış olduğumuz Kakademisyen YouTube kanalımın yeni bir videosuyla birlikteyiz. Efendim, sıcak Haziran akşamından hepinize sevgiler, saygılar sunarken bir konuyu tekrar hatırlatmak istiyorum. Benim videolarım arasında bir bütünlük, birbirleriyle bir ilişki vardır. Bunlara çekmeyi yeni öğrendiğim short videolar dahildir. Bugün bir numaralı Malı Bozmak adlı video ile ilgili e, bir video hazırladım size. Çünkü short videolarda biliyorsunuz süre kısıtlı olduğu için her şeyi anlatmak mümkün değil ama bunu niçin anlattınız diyecek olanlar, yani short video seyredip bunu niçin anlattınız şimdi ne alaka diyebilecek olanlar için de bu açıklayıcı mahiyetteki uzun videoya yer vermek istedim. Efendim, akademik dünyada basın dünyasında olduğu gibi meşhur bir söz vardır, bilir misiniz bilmem. E, Peyami Safa'ya, e, Necip Fazıl'a e, izafe edilen bir sözdür bu. E, Babıali'de dost yoktur, rakip vardır diye. Aslında neden Babıali deniyor? Biliyorsunuz eskiden gazeteler e, Babıali Caddesi'nde, yani Cağaloğlu'nda bu şeyden, Çemberlitaş'tan başlayarak Sirkeci inen, şimdiki Marmara İstasyonu'nun önünden geçen, valiliğin önünden geçen cadde üzerinde olduklarından dolayı Babıali dendiğinde gazetecilik cemiyeti, gazeteciler e, akla gelirdi. Babıali'de dost yoktur, rakip vardır derken de bu e, noktaya vurgu yapılıyor. Aslında bu sözün Haldun Simavi, yani Hürriyet Gazetesi'nin kurucusu Haldun Simavi'ye o ait olduğu da söyleniyor ama kesinlikle kime ait olduğu belli değil. Ama dediğim gibi Peyami Safa, Necip Fazıl gibi edebiyatçılara da e, izafe ediliyor. Efendim, akademide de durum pek e, değişik değil. E, daima tetikte olma, daima e, kedi gibi ürkek, çekingen, e, her an bir gün okula gelmeseniz mutlaka bir değişiklikle karşılaşırsınız bölümde. Ya sıralar, ya yerler, ya masaların yerleri değişmiştir, çöp kutusunun yeri değişmiştir vesaire <laughs> gibi böyle saçma sapan şeyler. Aslında bunu e, yani insanların yüzüne konuşamayan veya yanındayken bunu yapamayacak olanların başvuracağı bir yoldur bu ama neyse, bunlar basit konular. E peki aynı üniversitede olmayınca durum değişiyor mu? Veya aynı alanda olmayınca durum değişiyor mu? Hiç değişmiyor, hiç. Değişen bir şey yok. Şimdi bir arkadaşla, e, akademisyen bir arkadaşla görüşüyoruz telefonla. Yani bazen WhatsApp aracılığıyla, bazen normal telefonla görüşüyoruz. Soruyor. Ama bu soruda tabii ki e, etiyolojik açıdan bakıldığında bir alt katmanda ne var? Sorgulayıcı bir şey var. Sen emekli oldun. Başka hiçbir üniversiteye C V falan bırakmadın mı?
Ama bu sorunun altında yatan, etiyolojik olarak yatan neden? Sen zaten kavgacı e, bir adamdın, geçimsiz bir adamsın. Yani senin için zaten hep öyle diyorlar. E, ne olacak yani, işe yaramazın birisin belki de. Veyahut Türk Dili Edebiyatı alanından bir insanın, bir dilcinin, ben bunu böyle söylersem karşımdaki acaba nasıl algılar diye dikkat etmeden, nasıl arkadaşız, bu kap her türlü şeyi kaldırır kabilinden söylediği bir söz ama altında bunlar da yatıyor olabilir. Yani C V versen ne olacak falan gibiler. Ben de kendisine e, vermediğimi söyledim. Hiçbir yere C V bırakmadığımı söyledim. Neden diye sordu, şaşırdı. Neden dedi. Dedim ki yani ben atıyorum yüz barem diyelim. yüz lira diyelim, lira üzerine. yüz lira istesem adam bana niye yüz lira versin dedim. Doktor öğretim üyesi, yani eski kadro ifadesiyle yardımcı doçente otuz liraya bu işi yaptırabilir. Öyle değil mi? Başladı gülmeye. Ne oldu dedim, niye güldün? Dedi ki ya bizim başımıza bir iş geldi. Filancayı tanır mısın sizin alandan? Dedim tanırım. Yani kişi olarak değil, eserlerinden tanırım. Daha literatürde ihtiyaç duymuşuzdur, referans vermişizdir. Beni dedi aradı dedi. Kendisi dedi senin gibi emekli. Bana da dedi ki sen de yavaş yavaş emeklilik planlarını yaparsın. Ben edebiyat kısmını hallederim. Sen de dil kısmını halledersin. Çünkü filancı üniversite böyle bir bölüm kuruyor. Türk Dili Edebiyatı bölümü kuruyor. Ee dedim, ne kadar güzel işte, gitseydin. Gittik dedi zaten. Ee dedim, sonuç? Görüştük dedi. Adamlarla anlaştık prensipte. Ve üniversitedeki özel bir üniversite olduğu için herhalde yetkili kişi, mütevelli heyetini temsilen yetkili kişi her kimse, işte dekan vesaire de dahil olmak üzere toplantıda demişler siz bize bir program hazırlayın. Program derken alanımızın dışından benim edebiyatçı olmayan dışarıdan arkadaşlarım da var. Program hazırlamaktan kasıt şu, normal bir ilkokul veya ortaokul öğrencisinin programı gibi pazartesi, salı, çarşamba falan bundan bahsetmiyoruz. Bir bölümde lisans, yüksek lisans ve doktora programları, bu programlarda okutulacak zorunlu ve seçmeli derslerin isimleri, Ve biliyorsunuz üniversiteler YÖK kanalıyla birbirlerine bağlı olduğu için yatay ve dikey geçişlerde bu derslerin denklikleri olması lazım. Az buçuk isimlerinde bir değişiklik olabilir ama içerik itibariyle. Bu nedenle dersin adı, içerikte ne okutulacağı, kronolojik olarak tarih kısı-, yani şu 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 tarihler arasındaki mesela Türk dili okutulacaktır. Şu şu tarihler arasındaki edebiyat tarihi okutulacaktır vesaire gibi seçmeli dersler. Bunların kredileri, e tabii ki Avrupa Birliği uyum sürecinde e, akredite olduğumuz e, üniversiteler e, ve ne derler bunların A K T S kredileri, yani öğrenciler yurt dışına gidebiliyorlar. Oradaki dersleri, gördükleri dersleri buradaki derslerin karşılığına yazdırabiliyorlar. Kredilerinin denk olması lazım. Aynı şekilde onlardan bize öğrenci gelebiliyor vesaire. Bütün bunların e, ders programının tafsilatlı diyeyim ayrıntılarıyla didik didik hazırlanması. Çünkü YÖK'te kabul görmüş üniversitelerin ilgili bölümlerinin e, programları da esas alınarak, onlara da bakılarak, yani işin kıs- kısası şu, işin özü şu, kesinlikle ve kesinlikle kolay bir iş değil bu. Yani insanın epey bir vaktini alabilecek bir şey. Yani üzerine oturup konuşsanız bir kişinin de gözünden kaçar. En az iki üç kişi olması lazım. Peki ben sordum tabii ki hemen e, kaç, ne kadar sürdü dedim yani bunu hazırlamanız. İki buçuk ay sürdü dedi. E tamam dedim, oldu mu iş yani, gidiyor musunuz? Yani öyle gitseler arkadaşlarımız yani ne kadar alttan alta bir belki de gönderme yapmamıştır. Biz de alttan alta bir laf sokuşturmaya çalışmıyordur. Gayet iyi niyetlidir, ne bilirsin. Yani gitsinler de kursunlar, belki ihtiyaç duyulur diye. Ben de <laughs> merak ettim. Ne olacak dedi. Aynen senin dediğin gibi oldu. Ya nasıl yani benim dediğim gibi? Ben ne dedim ki dedim yani biraz önce. E dedin ya dedi. Yani profesöre vereceği maaşı onun yerine bir yardımcı doçenti çalıştırır. Çünkü kimse bakmıyor sınıfta kim olduğuna ve kim tarafından hangi kalitede kim verecek bu dersi vesaire. Sınıfta birisi var mı? Var. Buradan gençleri önemsediğimi söylüyorum. Sevgili gençler, lütfen alınmayın. Bazı yardımcı doçentlerin profesörlerden bile daha iyi olduğunu biliyorum. Ama sizin niteliğiniz yerine sadece sınıfta birisi olsun diye sizi alıyorlarsa bilgili de olsanız fark etmeyecek.
Ne demek istediğimi herhalde anlatabilmişimdir. Tekrar ediyorum, sakın alınganlık göstermeyin. Ben sadece şu anda malı bozmak videosundaki e, fıkranın nereye gö- yani gönderme yaptığını açıklamaya çalışıyorum. Tabii ki gülüştük. Şimdi sözün özü şu. Başta, videonun başında dikkat ettiyseniz bir Kızılderili atasözü vardı. Şimdi ne alaka diyebilirsiniz bunun içinde. İşte alakası bu. Bu tür yerlere gittiğinizde, yani herhangi bir görüşme için, bir iş için vesaire görüşmeye gittiğinizde size hak etmediğiniz bir muamelede bulunulursa veya aptal yerine konulursanız emin olun sizden önce oradan bir kakademisyen geçmiştir. Çünkü adamlar malı bozuyorlar. Şimdi ben böyle bir yere gidip görüşme yapsam benden önce görüştükleri adamın veya adamların kalitesiyle beni karşılayacak ve bana ona göre muamelede bulunacak. Hatta bana ona göre bir ücret verebileceklerini söyleyecekler. Bu da hiç adil değil sanırım. Efendim, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize esenlik dolu günler dilerken konuya ikinci short videomda daha henüz yeni giriyoruz demiştim. Bunlar bizim kimlerle, niçin ve neden, neden bu işi e, kafaya taktık, neden bu videoları yapıyoruz? Bunlar premier e, hazırlık, operatif babında kabul edin lütfen. E, akademik olarak bilimsel yanlışları da sergilemeye devam edeceğiz. Konuşacak çok şeyimiz var. Ancak e, desteklerinizi yani beğenerek, paylaşarak ve kanal destek hattı gmail nokta com adresine belgeli konuşulmasını istediğiniz konuları göndermenizi sizden rica ediyorum. Bu tür e, videoların devamı bununla alakalı. Biliyorsunuz meşhur sözdür. Marifet iltifata tabidir. Müşterisiz meta zayidir. Hoşça kalın.